Sevgili balıklar, evet, terazi dolunayı sizlerin biraz daha kriz alanınızda gerçekleşiyor. Yani bu terazi dolunayı özellikle ilişkiler anlamında bir krize dönüşebilir ve hani hiç beklemediğiniz kişilerden beklemediğiniz duyumlar alabilirsiniz. Bu da bir parça canınızı sıkabilir. Çünkü zaten bu terazi dolunayının içerisinde Şiron var. Bu da yaralı şifacı demek. Dolayısıyla da bu anlamda biraz hani yara alabileceğiniz bir dönemi yine işaret etmekte. Burası belki de hak ettiğiniz kazançlara erişememek anlamına da gelebilir. Beklediğiniz başkalarından gelecek özellikle paraların zamanında gelmemesi anlamına gelebilir. O yüzden bu terazi dolunayı zamanı biraz daha temkinli olmanız, belki de hani kendinizi çok fazla böyle bir üzüntüye kapılıp da hani rahatsız olmamanız adına aslında bir parça böyle bir temkinli olmanız, kendinizi böyle bir desteklemeniz önem arz ediyor. Ama boğa yeni ayı aslında sizin daha çok böyle iletişim kurabileceğiniz, belki yeni anlaşmalar, sözleşmeler imzalayabileceğiniz bir dönemi de işaret etmekte. Veya işte kardeşlerinizin hayatıyla ilgili bazı kararlar almanız ve bu anlamda hani o aldığınız kararlarla birlikte onların yanında olarak hareket etmeniz söz konusu olabilir. Veya onlardan yine aynı şekilde bu tarz destekler alabilirsiniz. Maddi anlamda da boğa yeni ayı sizlere çok daha iyi gelecek ama dediğim gibi bu terazi dolunayı biraz daha hani ilişkiler bakımından bizi hayal kırıklığına uğratsa da boğa yeni ayı dediğim gibi çok daha keyifli etkilerle kendini gösterecektir. Evet, muhteşem bir Nisan ayı sizleri beklesin sevgili izleyenler.